Yunus Tapduk dergahına biat veriyor ya, Tapduk Hazretlerine biat veriyor, intisap ediyor. Fakat kendisinde daha önceden medresede okuduğundan, bir takım bilgilere vakıf olduğundan bilmişlik hali var. Ne yapıyor? Kendindeki o bilgiyi güya hizmet yapmak maksadıyla mürşidine ne diyor? Müsaade ederseniz falanca işi de ben yapayım. Ne diyor Hazret? Sen bu işe vakıfsın değil mi? Vakıfım. Bilirsin değil mi? Bilirim elbet. Bilirsin tabii. Bilirsin tabii. Sonra ne diyor? Bilmediğini bil. Bildiğini değil. Bilmediğini bil. Müthiş bir söz işte o. Senin oradaki maksadın, senin bu dergaha gelmekteki maksadın bilmediğini bilmeyi fark etmek. Bilmişlik yaparsan bunu fark edemez. Sonra ne diyor? Sana bir zikir dersi verelim. Ne? Bundan sonra senin zikrin ben bilmem. Kim sana bir şey sorarsa ben bilmem de. Yunus da bir hallere gidiyor değil mi? Nefsine vuruyor çünkü. Ya ben ne bekliyordum? Mürşidim bana ne söyledi? Bu da nereden çıktı şimdi? Fakat o söyleneni yapmaya başlayınca anladı. Ben bilmişlik yapıyorum. Senin gibi bilmişlik yapan bir sürü insan var. Sana kimse demedi gel buraya da bildiklerini bize söyle diye. Senin buraya gelişteki maksadın ne olması lazım? Bilmediğini bilmeyi görmen lazım. Bilmediğini bilen çok güzel bir hale erişmiştir. Bilmediğini bilen. Mevlana Şems'e te- teslim olurken Şems ne dedi ona? Bütün kitaplarını suya at. Bu ne demek? Bu vakte kadar bildiklerini unut. Benim sana öğreteceklerim, aktaracaklarım kitapta yazan değil. Onlara takılıp kalma. At onları suya. Atabilirsen onları suya, o zaman benimle yürürsün. Bilmişlik yapmayacaksın. E biliyorsan senin zaten bir mürşide ihtiyacın yok. E mürşide tabi olduysan bildiklerini, zanlarını bir kenara bırakacaksın. Yol öyle yürülmez. Mürşidin sana bir şey söyler, sen hemen zihninde o bildiklerinle devreye girersin. O yolu yürüyemezsin. Olmaz. Zanların sana kılavuzluk yapmaya başlar. Mürşidin değil. Bilmediğini bilmiyorsan zanların sana kılavuzluk yapar. Mürşidin değil. Askerlik yapanlar bilir. Yerinde say, uygun adım marş denir. Yürürsün ama yerinde sayarsın. Böyle. Bir adım öteye gidemezsin. Bu da böyle olur işte. Bunlar ince meseleler. Bu sözler dervişe ağır gelir. Nefsine ağır gelir. Nefsini dizginleyebilirse ileride faydasını görür.